Değerli dostlar, sevgili şiirseverler, bugün sizlere Amerikalı şair yazar, gökbilimci Edgar Allan Poe'nin Anabel Lee adlı şiirini okuyacağım. Edgar Allan Poe 1809-1849 yılları arasında yaşamış romantik bir şairdir. Şiir şu şekilde: Anabel Lee. Senelerce, senelerce evveldi, bir deniz ülkesinde yaşayan bir kız vardı. Bileceksiniz, adı Anabel Lee. Hiçbir şey düşünmezdi, sevilmekten, sevmekten başka beni. O çocuk ben çocuk, ülkemiz o deniz ülkesiydi. Sevdalı değil, kara sevdalıydık. Ben ve Anabel Lee, göklerde uçan melekler bile kıskanırlardı bizi. Bir gün işte bu yüzden göze geldi o deniz ülkesinde. Üşüdü rüzgarından bir bulutun, güzelim Anabel Lee. Götürdüler el üstünde, koyup gittiler beni. Mezarı oradadır şimdi, o deniz ülkesinde. Biz daha mutluyduk meleklerden. Onlar kıskandı bizi. Evet, bu yüzden şahidimdir herkes. Ve o deniz ülkesi. Bir gece bulutunun rüzgarından üşüdü gitti Anabel Lee. Sevdadan yana kim olursa olsun yaşça baş şeyleri geçemezlerdi bizi. Ne yedi kat göklerdeki melekler, ne deniz dibi cinleri, hiçbiri ayıramaz beni senden, güzelim Anabel Lee. Ay gelip ışır, hayalin irişir, güzelim Anabel Lee. Bu yıldızlar gözlerin gibi parlar, güzelim Anabel Lee. Orada gecelerim, uzanır beklerim. Sevgilim, sevgilim, hayatım, gelinim. O azgın sahildeki yattığın yerde seni. Şiirimiz burada bitmiştir. Başka bir şiirde buluşmak üzere. Herkese sevgiler, selamlar.